Sayın Müdürümle yaklaşık iki buçuk yıldır teşrikli mesai içerisindeyiz. Ee, oldukça seviyeli ve keyifli bir işbirliğimiz var. Sayın Müdürüm de bu dönemde Burdur Belediyesi olarak bir hatıra pulu ve Burdur'u simgeleyen bir şeyler yapıp yapamayacağımızı sordu. Bu konuda bize destek ve katkı vereceğini ve yardım edeceğini söyledi. Biz de tabii ki memnuniyetle dedik. Burdur'un mutlaka iz bırakan bir şeyler olması gerekiyor. Ve biz yerel yönetimi görevlendiğimiz süre içerisinde de bu izleri bırakmak istiyoruz dedik. Ve Burdur'un e, hem göreve başladığımız günden itibaren dikkat çekmeye çalıştığımız kuruyan Burdur Gölü'nün feryadını, çığlığını bir pul aracılığıyla da tüm Türkiye'ye, ardından da uluslararası platforma taşımak istediğimizi ifade ettik. Bu maksatla da bir pul bastırdık. Bu pul e, bence güzel bir pul oldu. Hem maddi değeri hem de manevi değer olan bir pul bizim için. Gölün çığlığını ortaya koyan, orada düzgün bir resim, fotoğraf betimlemesiyle e, bunu ortaya koyan ve bunu da e, açıkçası tarihe not düşme adına böyle bir grafikle, böyle bir fotoğrafla ölümsüzleştirmiş oluyoruz.
Müdürüm, müdürüm gösterir misin?
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Müdürüm. Sormak istediğiniz bir şey varsa da bu pulun. Evet.
Sayın Başkanım.
Şöyle buyurun. Burdur hala Burdur Gölü olarak kalsın. Yoksa gölü kaybedip sonunda Burdur çölü mü olsun dedik. Bunu da bu pulumuzda vurgulamış olduk. Umuyorum mesajımız ilgili yerlere ulaşır. Zaten bu konuda yaptığımız çalışmalar sürekli karşılık buluyor. Sizin de takip ettiğiniz ve duyurduğunuz gibi. Ee, umuyorum amacımıza ulaşırız. Tekrar teşekkür ederim.
Peki, peki başkanım, şimdi bu hatıra pulu mu, posta pulu mu?
Posta pulu.
Doğru.
Şimdi hatıra pulu da var çünkü o nedenle sordum yani.
Doğru. Doğru hocam. Posta pulu e, posta amacıyla da kullanılabilir.
Anladım, anladım.
Hatıra olarak da saklanılabilir.
Biz hatırasını saklı, hatıra olarak saklayacağız. Bizim için hatırası çok önemli. Çünkü hakikaten e, biz her fırsatta duyurmaya çalışıyoruz. Geçenlerde Sümer Bey'in yaptığı klip yayınlanmaya başladı. Oldukça e, bu konuyla ilgili olumlu tepkiler alıyoruz. Yani Burdur Gölü'nün,
O kli, o klibi ben seyrettim.
evet, çünkü hakikaten önümüzdeki yüzyıl belki de tüm dünyaları, dünya ülkelerinin en büyük sorunu su problemi olacak. Suyumuzu dikkatli kullanmak zorundayız. Bakın Aralık ayının on beşini geçtik. Henüz hala beklediğimiz yağışlar Alamadık. Ülke genelinde ciddi bir kuraklıkla karşı karşıyayız. Onun için e, su rejimi belirlenmeli, suyumuzu doğru kullanmalıyız. Belki bir takım şeylerin enerjinin alternatifini yaratabiliyor insanoğlu ama şu anda suyun alternatifini yaratabildiği bir teknoloji maalesef yok ya da çok pahalı. Onun için e, suyun da kıymetini bilmek zorundayız.
Şimdi Orman Bakanlığı'nın yaptığı çalışmalarda somut bir gelişme var mı Burdur Gölü ile ilgili?
Şimdi somut gelişmede orada e, dokuz ana başlık altında topla, toplanılmış bir e, çalışma. Bu dokuz ana başlık altında kurumlara görevler verilmiş durumda. Yerel yönetim olarak bizim görevimiz Burdur Gölü'ne ulaşan, arıtılması gereken tüm kaynakları e, Burdur Gölü'ne ulaşmadan arıtarak ulaştırmak. Burada organize sanayi bölgesinden evsel atıklara varıncaya kadar biz bununla ilgili çalışmamızı yaptık. Önümüzdeki hafta içerisinde sizlere de duyuracağız. Organize sanayi bölgesiyle bir atık su arıtma protokolünü imzalayacağız. Ve bir yıllık süreyle imzalayacağımız bu protokol içerisinde bir yıl içerisinde Burdur Belediyesi'nin yapacağı evsel atık ileri biyolojik arıtma tesisine deşarjı yapılacak organize sanayi bölgesi atığının da mutlaka evsel atık sınırlarına indirgenerek kazandırılması yönünde bir protokol imzalayacağız ve onlar da o çalışmayı yapacak. Ee, kurumlar üzerine düşen görevleri yapacak ama her zaman söylediğim gibi, en başında da söylediğim gibi ve en çok e, bizi kaygılandıran şeyin yeni su kaynağı ya da mevcut su kaynaklarının ulaştırılması konusunda eğer bir yenileme yapılmazsa, yeni bir su kaynağı bulunmazsa Burdur Gölü'nün kurumasına maalesef engel olamayacağız. Öyle de bir durum var.
Sayın Başkanım, organize sanayi bölgesi geçen yıl yapması gerekiyordu aslında bu çalışmayı sanırım.
Evet.
Gecikme oldu. Neden böyle bir ihmal içerisinde bulundular? Ciddiye almıyorlar mı bu işi?
Şimdi şöyle, yok ciddiye almamak değil. Ee, bir süreç içerisinde ilerliyor bu iş. Bir proje çizdirmeleri ve yapmaları gerekiyorlar bu e, arıtma tesisi için. Getirdikleri arıtma tesisi projesini biz birkaç defa revizesini talep ettik. Çünkü e, birkaç yıl sonra ileri biyolojik arıtmaya deşarjı yapılacak organize sanayi bölgesinin arıtma tesisinin e, atık suyu istediğimiz değerlerde olmayabilirdi ilk getirilen projeyle. Biz bunun revizesini istedik. Şu anda istediğimiz e, projeye yaklaştığımızı söyleyebilirim. Bu protokolü imzaladıktan sonra da bir yıl içerisinde bu arıtmanın organize sanayi bölgesine yapımını sağlayacağız. O yüzden o gecikmenin nedeni o.
İkinci O S B'de bir böyle bir çalışma var mı başkanım?
Şimdi ikinci O S B'nin arıtma tesisi yeri belli. Ben ikinci O S B'nin de şu anda mevcut yönetim kurulu üyesiyim. Ee, ikinci organize sanayi bölgesinin faaliyete geçmesinden önce mutlaka ya kaset tipi üniteler şeklinde yapılmış ya da e, Evsel atığa dönüştürülebilmiş biyolojik arıtım, arıtım tesisinin mutlaka yapımını da sağlayacağız orada. Yani orayı da boş bırakmıyoruz. Evet. Teşekkür ederim. Buyurun.
Basıldı öyle bir şey var mı?
altı bin, altı bin adet, altı bin adet basıldı.
Efendim? altı bin.
Türkiye genelinde mi dağıtılacak yoksa burada?